Günaydın, bugün 28 Mayıs Perşembe. İngiltere basınında bugün ile tekrar karşınızdayız. Hükümet Başdanışmanı Dominic Cummings, gazeteler tarafından ne kadar tartışılmaya devam edilse de bugünkü gündemin yoğunluğunu dün Sağlık Bakanı Matt Hancock'un duyurduğu ve bugünden itibaren başlayacak olan NHS test ve takip uygulaması oluşturuyor. Evet, ilk olarak The Guardian gazetesine bakacak olursak. The Guardian, Tory'ler Cummings üzerindeki yığın baskısına meydan okuyor manşetini taşımış. 60'tan fazla muhafazakar milletvekili Boris Johnson'ın Dominic Cummings krizinden harekete geçme çağrılarına karşı gelmeye devam etti. Eski Bakan Sajid Javid, Cummings'in istifa etmesini veya görevden alınmasını isteyen parlamento üyesi sayısının 44'e çıkması nedeniyle Dominic Cummings'in yaptığı yolculuğun gerekli veya haklı olmadığını söylemesi ile toplamda onu eleştirenlerin sayısı 61 oldu. Eski bir savunma bakanı olan Mordaunt, Cummings'in hesabında tutarsızlıklar olduğunu söyledi ve son günlerin önemli halk sağlığı mesajlarını zayıflattığı için özür diledi. Cummings'in devam eden pozisyonunun başbakan için bir sorun olduğunu, ancak öfkeli insanların nasıl olduğunu tam olarak anlayabildiğini ve risk aldığını düşünmediğini söyledi. The Independent, hükümetin bir sonraki büyük testi, virüs takip işe yarayacak mı manşetini taşımış. Boris Johnson, insanlardan koronavirüs bulaşmış biriyle temasa geçmeleri durumunda 14 gün izole etmeleri istenecek, belirtileri olmasa bile. Yeni NHS test ve takip programı bugün İngiltere genelinde 25.000 temas takip ordusu ve testleri işlemek için çalışan 25.000 kişinin katıldığı yeni bir program başlatılacak deniyor. İzleyiciler, enfekte olmuş bir kişinin 2 metre içinde olan 15 dakikadan fazla vakit geçiren kişileri belirleyecek. Bu kişilerle temasa geçilecek ve 2 hafta boyunca evde tecrit edilmesi istenecek. Hükümet izole etme emrine uymayı reddedenleri cezalandırmayı planlamıyor demiş The Independent. Hatırlanacağı üzere bununla birlikte şu anda Wight Adası'nda denenmekte olan bir NHS uygulaması bireyleri virüs enfekte olmuş bir kişiye temasa geçtikten sonra uyarmayı amaçlamaktaydı. Fakat bu uygulamanın ülke genelinde ne zaman başlayacağına dair herhangi bir belirli tarih yok.
The Daily Express, test ve izleme özgürlüğümüzün anahtarı manşetini taşımış. Hancock bugün virüsü önlemek için yeni NHS hizmeti başlatılmasından dolayı Britanyalılardan yurttaşlık görevlerini yerine getirmelerini istedi deniyor The Daily Express'in manşetinde. The Times, Britanya görevini yap ve virüsü yenelim dedi manşetini taşımış. Yeni izleme rejimi hastalarla temas halinde olan kişilerin 14 gün kendilerini izole etmesi anlamına geliyor. Yüz binlerce insan ulusal bir temas takip sistemi altında 2 hafta boyunca evden ayrılmamalarının yurttaşlık görevi olduğunu söyledikten sonra bugünden daha sıkı bir kısıtlama ile karşı karşıya. Koronavirüslü birinin yanına gelen insanlar kendileri negatif test edilmiş olsa bile 14 gün boyunca kendini izole etme sorumluluğuna sahip olacaklar. Şu anda pozitif olan her bireyin 5 temasa sahip olacağı tahmin edilmekte, ancak yetkililer bunun 15 ile 30 arasına çıkabileceğini de düşünüyorlar. Bu da sokağa çıkmada kısıtlamalar hafifletildikçe potansiyel olarak herhangi bir zamanda 2 milyona kadar kendini izolasyon olabileceği anlamına geliyor demiş The Times. Daily Mail, test ve takip devrimi manşetini taşımış. Bugün başlıyor. Covid-19 hastalarıyla yakın temasta bulunan herkese semptomları olmasa bile 14 gün boyunca kendini izole etmesi söylenecek. Yorkshire Post, Başbakan ip üstünde demiş. Tabii ki de Dominic Cummings krizi konusunda hala net bir açıklama yapılmış değil ve Boris Johnson'ın tek dediği şey devam etmeliyiz. Bunu da atlatıp, bunu es geçip devam etmeliyiz. The Daily Telegraph, halk test ve takip görevi olduğunu söyledi manşetini taşımış. Sağlık Bakanı koronavirüs vakalarını test etmek ve takip etmek için yeni planlar duyurduğundan ülke çapında sokağa çıkmada kısıtlamanın sonu ufukta gözüküyor olabilir. NHS test ve takip hizmeti bugün 25.000 takip görevlisi ve günde 10.000 takip kapasitesiyle başlıyor demiş. Financial Times, kurtarma rotası. Brüksel 750 milyar euro borç istiyor demiş sol üstte gördüğünüz gibi. AB Yürütme Komisyonu tarafından AB'nin benzeri görülmemiş bir krizle başa çıkmasına yardımcı olmak için 750 milyar euro değerinde bir kurtarma fonu önerildi. Paket her AB ülkesi için hibe ve kredilerden oluşacak. 27 ülkeden oluşan Avrupa Birliği ekonomileri Covid-19 salgını tarafından tahrip edildi. Ancak bazı güney ülkelerinin krizden önce bile büyük borçları vardı deniyor. Tabii ana manşette de gördüğümüz gibi Boris Johnson ters tepkilere rağmen Cummings'e soruşturma taleplerini bir kenara bırakıyor demiş. Başbakan devam etme zamanı diyor. Cummings'in gezisi için özür yok.
Pandemi başarısızlıkları nedeniyle sorumluluklar değişti demiş. Evet, İngiltere basından aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.